Casiye Suresi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamim. Kitabın indirilmesi, üstün ve güçlü olan, hüküm ve hikmet sahibi Allah'tandır. Şüphesiz müminler için göklerde ve yerde ayetler vardır. Sizin yaratılışınızda ve türetip yaydığı canlılarda kesin bilgiyle inanan bir kavim için ayetler vardır. Geceyle gündüzün ard arda gelişinde, Allah'ın gökten rızık indirip ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinde ve rüzgarları belli bir düzen içinde yönetmesinde aklını kullanan bir kavim için ayetler vardır. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Sana bunları hak olmak üzere okuyoruz. Öyleyse onlar Allah'tan ve O'nun ayetlerinden sonra hangi söze iman edecekler? Gerçeği sürekli ters yüz eden, günaha düşkün olan herkesin vay haline. Kendisine Allah'ın ayetleri okunurken işitir. Sonra müstekbirce, inatla kibirlenerek sanki işitmemiş gibi ısrar eder. Artık sen onu acı bir azapla müjdele. Ayetlerimizden bir şey öğrendiği zaman alay konusu edinir. İşte onlar için aşağılatıcı bir azap vardır. Arkalarından cehennem. Kazandıkları şeyler onlara hiçbir yarar sağlamaz. Allah'tan başka edindikleri velilerde. Onlar için büyük bir azap vardır. İşte bu Kur'an bir hidayettir. Rablerinin ayetlerini inkar edenlerse onlar için en iğrenç olanından acı bir azap vardır. Allah kendi emriyle gemiler akıp gitsin ve onun fazlından ararsınız diye sizin için denize boyun eğdirdi. Umulur ki şükredersiniz. Kendinden bir nimet olarak göklerde ve yerde olanların tümüne sizin için boyun eğdirdi. Şüphesiz bunda düşünebilen bir kavim için gerçekten ayetler vardır. İman edenlere de ki, Allah'ın onları kazandıklarıyla cezalandırması için Allah'ın günlerini ummayanları şimdilik bağışlasınlar. Kim salih bir amelde bulunursa kendi lehinedir. Kim kötülük yaparsa artık o da kendi aleyhinedir. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Andolsun İsrailoğullarına kitap, hüküm ve peygamberlik verdik. Onları temiz ve güzel şeylerle rızıklandırdık ve onları alemlere üstün kıldık. Ve onlara bu emirden açık belgeler verdik. Fakat onlar kendilerine ilim geldikten sonra yalnızca aralarındaki hakka tecavüz ve azgınlıktan dolayı ihtilafa düştüler. Şüphesiz Rabbin hakkında ihtilafa düştükleri şeyde kıyamet günü aralarında hüküm verecektir.
Sonra seni bu emirden bir şeriat üzerine kıldık. Öyleyse sen ona uy ve bilmeyenlerin hevalarına uyma. Çünkü onlar Allah'tan gelecek hiçbir şeyi senden savamazlar. Şüphesiz zalimler birbirlerinin velisidirler. Allah'sa muttakilerin velisidir. Bu Kur'an insanlar için basirettir. Kesin bilgiyle inanan bir kavim için bir hidayet ve bir rahmettir. Yoksa kötülüklere batıp yara alanlar, kendilerini iman edip salih amellerde bulunanlar gibi kılacağımızı mı sandılar? Hayatları ve ölümleri bir mi olacak? Ne kötü hüküm veriyorlar. Allah gökleri ve yeri hak olarak yarattı. Öyle ki her nefis kazandıklarıyla karşılık görsün. Onlara zulmedilmez. Şimdi sen kendi hevasını ilah edinen ve Allah'ın bir ilim üzere kendisini saptırdığı, kulağı ve kalbini mühürlediği ve gözü üstüne bir perde çektiği kimseyi gördün mü? Artık Allah'tan sonra ona kim hidayet verecektir? Yine de öğüt alıp düşünmüyor musunuz? Dediler ki, bütün olup biten bu dünya hayatımızdan başkası değildir. Ölürüz ve diriliriz. Bizi kesintisi olmayan zamandan başkası yıkıma uğratmıyor. Oysa onların bununla ilgili hiçbir bilgileri yoktur. Yalnızca zannediyorlar. Onlara açık ayetler olarak ayetlerimiz okunduğu zaman onların sözde delilleri, eğer doğru söylüyorsanız atalarımızı diriltip getirin demekten başkası değildir. De ki, Allah sizi diriltiyor, sonra sizi öldürüyor. Sonra kendisinde hiçbir kuşku olmayan kıyamet günü o sizi bir araya getirip toplayacaktır. Ancak insanların çoğu bilmezler. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Kıyamet saatinin kopacağı gün, işte o gün batılda olanlar hüsrana uğrayacaklardır. O gün sen her ümmeti dizüstü çökmüş veya toplanmış olarak görürsün. Her ümmet kendi kitabına çağrılır. Bugün yaptıklarınızla karşılık göreceksiniz. Bu bizim kitabımızdır. Sizin aleyhinizde hak ile konuşuyor. Gerçekten biz yaptıklarınızı yazıyorduk. Artık iman edip salih amellerde bulunanlara gelince, Rableri onları kendi rahmetine sokar. İşte apaçık olan büyük mutluluk ve kurtuluş budur. İnkar edenlere gelince, size ayetlerim okunduğunda büyüklük taslayanlar ve suçlu günahkar bir kavim olanlar sizler değil miydiniz? Gerçekten Allah'ın vaadi haktır. Kıyamet saatinde hiçbir kuşku yoktur denildiği zaman siz, kıyamet saati de neymiş? Biz bilmiyoruz. Biz yalnızca bir zan ve tahminde bulunup zannediyoruz. Biz kesin bir bilgiyle inanmakta olanlar değiliz demiştiniz.
Onların yaptıkları şeylerin kötülüğü kendileri için açığa çıktı ve alay konusu edindikleri onları sarıp kuşattı. Denildi ki, bugününüzle karşılaşmayı unuttuğunuz gibi biz de sizi bugün unutuyoruz. Barınma yeriniz ateştir ve sizin için hiçbir yardımcı yoktur. Bunun sebebi şudur, siz Allah'ın ayetlerini alay konusu edindiniz. Dünya hayatı sizi aldattı. Böylece ne oradan çıkarılır ne de Allah'tan hoşnutluk dilekleri kabul edilir. Şu halde hamd, göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi Allah'ındır. Göklerde ve yerde büyüklük O'nundur. O, üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir.